Merhaba sevgili anne adayları. Gebelik vücudunuzda birçok değişikliğe neden olabilir ve migren atakları bu dönemde bazı kadınlar için çok daha sık görülebilir. Peki gebelikte migrenle nasıl başa çıkabilirsiniz? Migren genellikle başın bir tarafında yoğun ve zonklayıcı bir ağrıyla karakterize edilen bir baş ağrısı türü. Işık ve ses hassasiyeti, mide bulantısı gibi semptomlar eşlik edebiliyor. Gebelikte migren yönetimi için yeterli uykuyu almak ve stresten kaçınmak çok önemli. Bol su içmek migren ataklarını önlemede yardımcı olabiliyor. Düzenli ve dengeli beslenmek kan şekeri dalgalanmalarını önler ve migreninizi azaltır. Başınıza uygulayacağınız soğuk kompres ağrıyı hafifletebilir. Fonksiyonel tıpta migreni tetikleyen kişisel faktörleri belirleyerek bütünsel ve kişiselleştirilmiş tedavi planları oluşturur. Gebelikte ilaç kullanımı konusunda çok dikkatli olunmalı. Migren tedavisi için ilaç düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Her kadının gebelik deneyimi farklı. Migren ataklarınızı yönetmek için en iyi stratejileri belirlemek üzere bir sağlık profesyoneline danışın. Sağlıklı ve huzurlu bir gebelik dilerim.